Merhaba arkadaşlar. Yaşama sanatına dair her ne varsa olumlu ya da olumsuz, e, içimizdeki döngülerden, geleceğe bakış açımızdan, varoluş amacımızdaki kendimizi keşfetme yolculuğumuza çıkarken, yaşam kalitemizi olumlu olarak seçimlerden, his ile birlikte bilinçaltımızdaki ruhsal, bedensel olarak kendimizi ifade etmek zorunda kaldığımız, belki ne olduğu konusunda belirsizlikler içinde anlamlandıramadığımız, istemsiz bir şekilde oluşturduğumuz kuantum alanında ya da kendi içimizdeki boşluk denen bir duyguyu yaşarız, deneyimleriz. Aradığımız çoğu kez bazen bir arkadaş, bazen bir dost, bazen bir eş, bazen bir sevgili olabileceği konusunda kendi içimizdeki ilintilerimizle şekillendiririz. Ve bu ilintilere aradığımız şeylere anlam yükleyip duygu kattığımız, bu duygular içerisinde kaybolduğumuz ya da bir şeye takılı kaldığımız, mış mış gibi hayatı sorguladığımız, bizi sarsan duygularımız, iyi duygular, kötü duygular, öfke ve nefret arasındaki ince çizgide istemediğimiz, hoşnut olamadığımız, enerjimizi yoksun olarak edinilmiş çaresizlikten sıyrılmak için savaş verdiğimiz, birlikte yalnız ve hayatı ve insanlara güven duymak konusundaki cesaretimizi ve güvenimizi, aidiyet duygumuzu da kendi içimizde sarsabiliyoruz aslında. Belki bir kadın, belki bir erkek size iyi geliyorken, yani bir arkadaş ya da bir partner, iç sesinizi dinleyip özümüze bir bakmak, ee, belki de içimizde kendimizi nasıl hissediyoruz? Bir arayışın içerisinde miyiz? Yoksa varoluş amacına uygun bir şekilde kendimizi keşfetmekte yaşadığımız bu duygu durumunu tanımlamak çok önemli arkadaşlarım. Bunu ilk adımda oluşturmak bizde çok önemli bir yer tutuyor. Aradığımız özdeki kendi kimliğimizle alt benlikteki bu öteki yanımızdaki barışmış olmak, bu yanımıza barışmak, belki de kendimizi iyi ve kötü halimizle kabulü olduğumuzda aradığımız o parçanın kanayan yarasına şöyle bir pansuman yapmak çok önemli. Hayatın kendi içindeki yarattığı illüzyonlardan sıyrılarak önce kendimize ve yanımızdakilere güven duymak, yaratıcıya güven duymak, sevgiyle yaklaşmaya gayret etmek ve kendimize güven duymak, kendimizin sevgisiyle olabilmek ve önce Yapacağımız iyiliklerde kendimizi sevip kendimizdeki bu keşfetme yolculuğunda o içimizdeki, özümüzdeki çocukla barıştığımız zaman işte gerçek varoluş amacımızı, bu yaşamdaki en güzel armağanımızı kendimize vermek çok önemli. Ben e, bunu hayat döngülerimden, yaşamış olduğum deneyimlerden, tutunduğum varoluş amacındaki keşfetme yolculuğunda kendime olan sevgimi ve güvenimi önce yaratıcı olan, güzeller güzeline olan sevgimle, sonra özümdeki, kalbimdeki sevgimle, özümdeki çocukla buluşarak olan sevgimle ve sonra benim yanımda olan, bana değer katan insanlarla olan bu sevgiyi paylaşarak, çoğaltarak, e, sevginin anlamına değer ve güzellik katarak e, bunu taçlandırmak çok önemli. Bu bizim için çok kıymetli. Zaten bizim varlığımız sevgi, özümüz sevgi. Hani Osho diyor ya bir sözünde, beni mabetlerde, kiliselerde, Kabe'de bile arasanız ben sizin içinizdeki özün içindeyim diyor. Bir yandan saf ve çocuksu masumken diğer yandan da e, Mevlana'nın, Yunus Emre'nin dediği gibi her yerde o sevgiyi ararken kalbinin sırrına yolculuk etmek. İnsan kalbinde ben bir sırrım, insan da benim sırrım diyor. O yüzden gel ne olursan ol yine gel. Sevginin yolculuğuna, hayatın yolculuğunda kendinde olan sevginin e, güzelliğindeki keşfetme yolunda gerçek sevgiyi bulmak, bulduğun sevgide olmak çok çok önemli arkadaşlarım. Sesimin ve nefesimin gittiği herkese ve her yere güzellik götürsün, sevgi götürsün, huzurda aşk olmak olsun niyetimiz. Güzeller güzeli Rabbi Teala'ya emanet ediyorum. Her anınız ilahi, ilahi aşk tadında, her e, sevginiz güven dolu, huzurla olsun ve istediğiniz hayallerinizde kalbinizdeki, özünüzdeki çocukla buluşarak bakış açınızı değiştirip şekillendirdiğiniz her ne varsa hayallerinizin ötesinde gerçek olsun. Güzel kalplerinizden tek tek öpüyorum ben Gonca Armağan Kaya olarak. Mucize Atölyesi İnci'nin Yolculuğu ve Özümüzdeki Çocukla Buluşma platformunda bizleri tüm sosyal ağlardan e, takip eden, yorum yapan ve e, paylaşan, gerçek sevgilerde buluşan herkesi yüreğimde. Güzel kalbinizden öpüyorum canlarım.